Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ah, topunu oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karpuz topunu oynayacağız. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir gün video çekemedim. O yüzden boğazım ağrıyor. Kanala abone olsanız, eğer abone olsanız sevinirim. Like atmayı unutmayın. Lütfen yorumlara yazmayı unutma. Hadi başlıyoruz. Topu çektirmeden oynayalım. Şu anda neden yüzüm görmüyor ya? Yüzüm görmüyor ama güneş geldi çünkü. Neyse ya. Oynayayım ben. Bir, iki. Ama şimdi yüzüm görmedim. Yüzüm görüyorum. Ben şu anda yüzüm görüyorum. Oynarsanız başlayalım. Ama güneş geliyor. Başlayalım. Bir, iki, üç. Biraz sektirmedim de topunu alacağım şimdi. Hadi. üç, iki, bir. Olmadı. Top nerede ya? Ay. Oha şuna bak. Topa koymuş. Şimdi topu sektirmeden oynuyorum. bir, iki, üç. Topu üçe sektirdim arkadaşlar. Biraz hangisi? Bir ablam konuşuyor. bir, iki, üç, dört. Bak yok olmadı. Devam etmeye çalışacağım. iki, iki, üç, dört. Bir, iki, üç. İki, üç, üç, bir, iki, üç. Olmadı. Bir daha yapacağım. Yalnız bu kadar da topum düşüyor. Bir yerden topum düşerse oynayacağım. Bir, üç.
Bir, iki, beşe kadar kuramadım. Ama olmadı. Belki. Bir, iki, üç, dört. Oh. Biraz topumu alıp geleceğim arkadaşlar. Bek evet arkadaşlar, topumuzu da aldık. Devam ediyoruz. Bir, iki, bir, iki. Bak geri olmadı. Bir daha alacağım. Evet arkadaşlar, topumu da aldım. Şimdi devam ediyoruz. Bir, iki, üç, bir. Böyle topumu alacağım. Arkadaşlar. Biraz bekleyin. Dur bekle. Ya. Topunu da aldım arkadaşlar. Biraz devam edeceğiz. Bir, iki, üç. Beşe çektirmedim ama zor oluyor. Bir, iki. Şu topunu da aldım. Bir, iki, üç, dört. Dur bekleyin arkadaşlar. Bekleyin. Ay. Bir, iki, üç. Arkadaşlar. Üç. Bir, iki, üç, dört, beş. Olmadı. İki. Bir şey çektirmeme gerek yok ama zor oluyor. Şimdi şut atalım. Şut attım. Şimdi daha oynayacağız. Arkadaşlar şut atacağım. Top uçtu arkadaşlar. Arkadaşlar biraz topumu bulamadım arkadaşlar. Çok yoruldum arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi açarsanız kanalıma abone olurum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ama biraz çok yoruldum. Kanalıma abone ol.